Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Kırmızı takım daha ne kadar kaybetmeye devam edecek? Yoksa takımlar karışacak mı? Acun Ilıcalı'nın planı ne? Bakın Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı hangisi olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da haftanın ikinci takım dokunulmazlığını da tekrardan maviler kazandı. Kırmızı takım bir aydır neredeyse oyun kazanamıyor. Kazandıkları oyunlarda fasafiso. Ya aileden gelen çok ufak bir not ya da bir sandviç ödülü. Fakat mavi takım bu sezonu silip süpürmeye devam edecek gibi de gözüküyor. Çünkü bu bir kısır döngü. Ödül kazandıkları sürece yemek yiyorlar, dokunulmazlıktan sonra yemek, tatlı yiyorlar ve enerjileri giderek artıyor. Kırmızı takımın da enerjileri giderek düşüyor. Bazı Survivor severler sırf bu aradaki farkın kapanması için kırmızı takımın güzelce bir karnının doyurulması gerektiğini ve aradaki farkın artık haksızlık boyutuna ulaştığını söylüyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bu görüşü destekliyor musun? Yorumlarda muhakkak sebebiyle yazmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci erkek elenme adayı net bir şekilde, su götürmez bir şekilde Batuhan olacak. Zaten geçen potadan ucu ucuna kurtuldu. Performansı şu an aktif olarak yarışan yarışmacılar arasında en kötü. Kırmızı takımın performansı en düşük erkeği. Bu yüzden potaya girmesine de pek şaşmamak gerek. Arkadaşım sence Batuhan potaya girmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı unutma.